Sadece onu mu yapayım?
4 tane aslan sahaya dalarsa ne olur abi? He, 4 tane aslan. Sence 4 aslan burada gezerse çevrede çakal, ceylan, he,
Ama bunlar bizim olacak.
Team match, let's go.
kalır mı? Aslanların gezdiği yerde ne olur?
The blue team has scored for the first. The blue team is unstoppable. Fire! Team. Team.
Abi nasıl ölmedi o? Aslanların gezdiği yerde çakallar ne yapar? Çakallar deliklerine saklanır. Tıpkı burada olduğu gibi.
Killing spree for the team.
Evet arkadaşlar, aslanların gezdiği yerde çakallar sadece saklanır abi. Aslanların gezdiği yerde çakallar yaşayamaz. Ölürler.
Fire! Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team.
Blue team victory.
Ve Maho Reis ne yaptı abi? Maho Reis sapladı geçti abi.
Ha, adama yetiştirdim ha seni.
Yetiştik mi adama? Yakaladık mı bunu?
He, yetiştirdim seni. 64K yaptım seni.
Poyraz aşkım diyor, LİVİK da oynayalım diyor. Şu an için duralım. Kral bunlar basar mı sence son dakika? Ne diyorsun sen bu adamla ilgili?
Vallahi bilmiyorum abi. Basar mı basar.
O zaman bir tane de buradan oynayalım. Ambarlara da alalım ya, ambar iyidir. Severiz. Ne diyorsunuz? Ambar karşı mi? En güzeli ambar. Öl lobiye gel. Öl lobiye kardeş. Reis herkes pompalı çeksin. Herkes pompalı çeksin. Pompa. Herkes pompalı çeksin. Adamlara bir pompa.
Pompalım yok.
Ciddi misin?
Bende pompalı yok.
Aynen. Bir pompalı şov yapalım. Bakalım rakip ne yapıyor. Rakibin sesini de açayım. Tamam, sesi de açık. Güzel. Gelin bakayım. Bıldırcınlarım. Bıldırcınlarım gelin bakayım.
Sen öyle diyorsun da adamlar pompalıyla.
Adamlar da M24 çekmiş. Bunlar Arap reis. Arap, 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 Arap. En sevdim. Arap, Arap, Arap. En sevdiğim. Bıldırcınlarım. Oğlum aslanların olduğu yerde bıldırcın yaşar mı lan? Kral aslanın olduğu yerde bıldırcın yaşar mı? He? Göster lan.
Vuruyorum ölmüyor adama. Vuruyorum ölmüyor.
In the lead.
Reis aslanlar saplama makinesi mi? Aslanlar adeta saplıyordu reis.
Ananı arvadını. Bombayı öldü.
Adamlar şimdi diyordu abi biz nereye düştük? Bunlar kim? Bunlar kim bu pompacılar? Adamlar pompaka yapıyorlar. Araplar. Arapları pompaka en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Şimdi bana soracaklar hobileriniz nelerdir?
Diyeceğim ki Arap pompalamak. <laughs> En sevdiğim şeylerden bir tanesi arabalara pompa yap. <laughs> Diyecekler hobileriniz nelerdi, ben de diyecek ki Araplara ne yapmak? Uy beni aldım aldım. O değil be reis o.
You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Başa baş mı gidiyoruz? Kral çok yanlış yoldasın. Güzel. Fark açtı, 2-2 fark.
Team victory.
Yattın aşağı boşluklar. Boşluklar. Arabiklere boşluktur ha. Arabiklere pompa keşfo arkadaşlar. Canlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Nereye gidiyorsun?
Kral bu YouTube videosuydu.
Nereye gidiyorsun?
O YouTube videosuydu. O yüzden
Ya söylesene abi, YouTube videosu çekiyorum da hemen adam nereye gidiyor?
problem yok ya. Kapanışı yaptık. Onu yarın atayım da kanala gitsin. Bugün bir tane yükledim, izlediniz mi? Emir izledi gerçi de Emir'le vs atmıştık, onu paylaştım. Başlığına ne yazdım? Sadece boşluklar yazdım.